Onigiri deneyeceğiz. Daha önce hiç denemedim. Çok merak ediyorum. Şimdi açılışını bir baktım nasıl açılıyor diye. Şöyle doğru yapıyorumdur umarım. Şu şekil. Evet. Şimdi şöyle çekiyoruz değil mi? Ay başarıyorum galiba. Başardım. <laughs> Evet. Azıcık yırtıldı. Olsun. Başardım. Başardım. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi deniyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Hiç yemedim. Yosununa bayıldım. Ve koca bir ısırık daha almak istiyorum. Yemesi de çok zevkli. <laughs> Hatta şey yapmak istiyorum böyle. Bunu ayrı bile yerim. Bir de böyle deneyelim.